Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir kitap yorumu videosuyla karşınızdayım. Kübra Nur'un Üç Yapraklı Ahududu kitabıyla geldim. Ben yayınlarından ve çok minnoş, çok tatlı, böyle içinizi huzurla kaplayacak bir kitap. Bu kitaba başlamadan önce o kadar mutsuzdum ki bu detayı vermem gerek çünkü anlamanızı istiyorum. Özellikle mutsuz bir ruh haliyken elinize aldığınızda kesinlikle modunuzu aşırı yükselteceğini düşünüyorum. Çünkü aşırı böyle mutsuz, her şeyden bezmiş, beni hiçbir şey mutlu edemeyeceğini düşündüğüm bir andı. Bayağı yoğun yaşarım bir de duygularımı ben. Ve sonra dedim ki neyse bir kafa dağıtayım. Kafa dağıtmak için ya seçilecek bir kitap değil tabii ki ama hani nasıl diyeyim, böyle bir kitap okuyayım işte dedim. Hani sırf bu olduğu için değil. Hadi bir kitap okuyayım dedim. Elime bunu aldım. Bu arada bir arkadaşım o kadar övdü ki onun için almıştım. Yoksa geçen ay kitap almayacaktım. Bir tane yapbozla birlikte aldım. Çok uzattım ama neyse. Allah'ım! Başladım. Biraz önce deli gibi ağlamak isteyen ben 2 dakika sonra kahkaha atmaya başladım. Ve yani neredeyse bütün bina duyabilecek şekilde bir kahkahaydı. Öyle düşünün. Aşırı iyiydi. Çok güzeldi ve içindeki konuşmalara bayıldım. Önce biraz kitabın konusundan bahsedeyim, sonra bunları konuşuruz. Şafak adında bir kızımız var ve bir kendine pansiyon açıyor. Hayallerindeki bir pansiyon açıyor. Ve sonrasında karşısına bir gece kulübü açılacağını düşünüyor. Ve diyor ki hani benim güzel minnoş pansiyonuma, tabii benim dilimden konuşuyorum, onun dilinden <laughs> konuşmuyorum şu an. Benim pansiyonuma sarhoş ergenler, sarhoş ergenler dediğim yeni içmeyi öğrenmiş üniversiteliler ya da ne bileyim şeyler mi gelecek? Karşıda müzik çalarken benim pansiyonuma kimse gelmez kafasına giriyor ve kafasında hain planlar oluşturuyor. Ayrıca Poyraz'a da nefret duymaya başlıyor. Çünkü bir pansiyon açmış, karşısında da bir gece kulübü kuruluyor ve ondan nefret etmeye başlıyor. İkisinin arasındaki bu nefretle başlama olayı var ya, aşırı hoşuma gitti. Allah'ım, Şafak'ı okurken delirdim. O kadar iyiydi ki tam bir manyak kız ve ben manyak insanlara bayılırım. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. İç sesi, hatta kendi dış sesi bile yaptıkları aşırı iyiydi. Bir tane şezlong sahnesi vardı, bayıldım. Ayrıyeten limonata anlarsınız, okuyunca anlarsınız, aşırı iyiydi. Aşırı aşırı iyiydi. İki tane kardeşi var. Annesinin onlar için hani bir tane sarışın kızım vardı, bir tane esmer kızım vardı, bir tane de şöyle kızım olsun istediğim gibisine konuşmaları falan. Annesi tam bir yani ikon. Aşırı iyi bence. Ondan sonra gerçekten anlatmak istediğim o kadar çok şey var ki ama şu an gecenin 3'ü ve ben bu videoyu çekmeden uyuyabileceğimi hiç zannetmiyordum. O yüzden karşınıza geçtim. Bazı şeyleri çok uzatırsam kusura bakmayın lütfen. Çünkü Ya unutacağım şeylerin bile olduğunu düşünüyorum. Düşünün yani. Şafak Poyraz'dan o kadar nefret ediyor ki ama bu nefret sizi böyle tiksindirmiyor. Hani nefret güzel bir şey değildir sonuçta ama okurken o nefreti anlatış şekli, kızın aklında kurduğu planlar, çocuğa davranış şekli falan Allah'ım o kadar iyi yansıtılmış ki sevdim. Poyraz bu arada böyle simsiyah giyen bir karakter. Aşırı beğendim bu oyunu çünkü ben de siyah giymeye bayılırım. Neredeyse her şeyimi siyah giyebilirim. Bu sevgiden kaynaklı. Kilolu olduğumla alakası hiç yok. Lütfen. Ve ay bir dakika, çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Birazcık abartıyor diyeceksiniz ama kitabı çok minnoş, çok tatlı, çok yerinde buldum. Sonu olsun, her şey olsun, eksik hiçbir şey yok bence. Hani bazı kitapların sonunu dersiniz ya, ya bu olmamış. Ama bu kitabın sonu da her şeyde tamamen yerinde, tamamen oturmuş. Ben aşırı beğendim. Kafamda şöyle beğenmediğim ya da eleştirebileceğim bir şey var mı diye tartıyorum, tartıyorum ve en en eleştirebileceğim şey bence benim açımdan. Ben biraz daha şey seviyorum sanırım. Okurken <laughs> yerdeki taşa kadar anlatan kitaplar olur ya, o kadar abartılmadan betimlemeyi ve bir de nasıl desem uzatılmasını çok seviyorum. Çok hızlı geçilmişti bazı yerler, ona rağmen aşırı iyiydi. Ben bu kitabı 3-4 seri halinde okumayı bile tercih edebilirdim. Ama o zaman da tadı kaçardı ya. Tam tadındaydı. Her şey tam tadındaydı. Bir olayı kısa kısa geçiyor. Hızlı hızlı geçiyor pardon. Kısaca anlatıyor, geçiyor. Kısaca anlatıyor, geçiyor ama tadında. Sevmedim diyemem. Her yazarın farklı bir anlatış tarzı vardır. Bazıları işte dediğim gibi yerdeki taşı uzadıya, uzun uzadıya anlatır. Birisi kısa kısa geçer. Hani böyle üstünkörü geçilmiş de değildi. Her şey cidden tadındaydı. Poyraz'dan bahsedeyim biraz. <laughs> Poyraz Allah'ım çok naif bir erkek bence. Yani biraz tanıdıktan sonra naif olduğunu düşünürsünüz. <laughs> Ay, öleceğim galiba. O kadar iyiydi ki. Yani Poyraz'la tanışmak isterdim. Çok böyle naif erkeklere bayılıyorum. Naif ve düşünceli insanlar. O kadar hoşuma gidiyor ki. Kitapta bir ara kızımız bir rüya gördü. Ve ondan sonra bir cikcikleme meselesi var. Orada dedim ki yani daha ne kadar deli olabilirsin? Kitabı okurken diyorum ki daha ne kadar büyük bir delilik yapabilir ki? Bunun üstüne çıkamaz diyorum. Üstüne çıkıyor. Bir gömlek sahnesi vardı dedim. Oha çok iyi. <laughs> Çok iyi. Bence iyiydi. Hani Poyraz çoğu tipik Türk erkeklerine ya da ne bileyim tipik Türk erkek kitap karakterlerine pek benzemiyordu bence. Hani vardır illa böyle karakterler ama çok fazla yoktu. Çok bad boy ya da çok böyle Ay çok mutsuzum, ay hadi kendimi içkiye vurayım karakterler var ya da böyle mafya tipi karakterler var. Sert görünen ama iyi huylu olan karakterler var. Bilmiyorum. Poyraz farklıydı. Bu çok hoşuma gitti. Kedim miyavlayıp duruyor. Nedenine bakıp geliyorum. Güneş babasının yanında bana seslendi de ona bakıp geldim. Birazcık yaramaz bir gününde. Yani sürekli miyavlayıp duruyor. Neye miyavladığını da anlamıyoruz. Ya camıma çıkıyor ya kapılara miyavlıyor. Kapıyı açıyorsun yine miyavlıyor. Anlayamadım. Bugün bir farklı ruh halinde. Tam olarak nerede kaldığımı unuttum ama şu Vosvos'tan aklıma şey geldi. Kızımız böyle rengarenk cıvıl cıvıl şeylere bayılıyor. Yani pansiyonundan tutun giydiği kıyafetlere kadar her şeyin cıvıl cıvıl, rengarenk olmasını çok seviyor ve en çok çingene pembesiyle turuncuyu seviyor. Ben pembe mesela sevmem. Ama bazı insanlarda pembe çok, çok aşırı tatlı duruyor. Mesela Selin diye bir arkadaşım var, aşırı pembe insanı. Yani pembe ona çok oturuyor ve onda pembeyi seviyorum. Neyse. Allah'ım kızı öyle hayal falan ettim. Aşırı özgüveni yüksek ve hani şey moduna hiç düşmüyor. Aa şöyle miyim? Aa böyle miyim moduna düşmüyor. Kendinden aşırı emin. Bir de mottosu var, böyle kırmızı rujunu sürüyor bazı savaş zamanlarında. Çok iyi. Tam benim bir huyum var, ondan bahsetmek istiyorum. Arkadaşım söylemişti. Çok mutsuz olduğunda eyelinerını çok uzun çekiyorsun ya da çok ağır makyaj yapıyorsun demişti. Ve ben sonradan fark ettim ki gerçekten mutsuz olduğum zamanlarda makyajımı ağır yapıyormuşum. Onun da ona benzer bir mottosu var. Çok hoşuma gitti bu da. Sürekli baş parmağımı böyle yapmam neden hiç bilmiyorum. Gecenin 3'ü olduğu için abartabilirim, saçmalayabilirim. Çünkü karşınıza otururken çok hızlı konuştum. Karşınıza otururken hiç düşünmeden oturdum. Yani kitabı böyle bir kendimce düşüneyim, Aydın'a anlatayım ya da ne bileyim kenara not alayım falan hiç demeden karşınıza oturdum. Aklımdakileri pat pat söylüyorum. Bu arada ben genelde kitapları okurken falan Aydın'ın karşısına geçerim. Ya ben kitabı galiba pek hatırlamıyorum derim. Bir iki gün ara verince falan. Ya da ne bileyim kitabı anlamış mıyım diye anlatmaya başlarım. Hiç anlamadım zannederim. Bir bakarım yarım saat konuşmuşum. Sokak nöbetçilerinde öyle olmuştu. Bu kitapta öyle oldu. Ay ne geldi aklıma. Yorumlarda bir yerde Orman Perisi lakabını seviyor musun? Ya da hani bu lakabın senin olmasını ister miydin falan demiştiniz. Anlamamıştım. Ama şu an Orman Perisi lakabı çok hoş, çok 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 iyi ve bana denilmesini gerçekten isterdim herhalde. Çok naif ve böyle kendine münhasır mı derler? Şeyleri çok seviyorum. Hani her yerde duyulmayan aşkım, bebeğim, bir tanem vardır ya. Onlar gibi değil de ne bileyim kendinize öz, iki kişiyle aranızdaki olan şeyler çok hoşuma gidiyor. Hani ona dersin başkası anlamaz ama sadece o anlar anlamalı. Onlar çok hoşuma gidiyor ve bu kitapta da o vardı. Çok pat pat konuştum, size kitabı pek inceleme fırsatı bulamadım nedense. Şöyle ön kısmı bu şekilde. Arkadaşım bunu aldıktan sonra ciltli halini bana gösterdi ve ciltli halini almadığım için birazcık üzülmüş olabilirim. Siz ciltli haline bakın, ondan sonra bunu almak isterseniz alabilirsiniz. Gayet uygun bir fiyatlıydı diye hatırlıyorum. Puzzle'la almıştım ve ikisi 50 liraya mı ne denk gelmişti? Hayır ya, daha da ucuz olabilir. 47 falandı. Arka kapak fiyatı asla değil. <laughs> 39. Yani D&R'den alırsanız 39 ama internetten falan alırsanız çok uygundu. 27-28 falan olması lazım. Şimdi yalan da olmasın. Puzzle 20 liraydı. Neyse, şu şekilde bir ön kapağı var. Arkası şöyle. Şöyle göstereyim size. Sayfa sayısını çok soruyorsunuz. Bakın aklıma ne geldi. 339. Kaç yaş üstü derseniz 15 yaş üstü okuyabilir. Yani içinde hiç kötü bir şey yoktu ya. Bence. Öpücük falan vardı. Ama ondan bir şey olmaz. 15 yaş üstü okuyabilir bence. Ya siz nasıl, neler sevdiğinizi biliyorsunuzdur. Hani bazıları 12 yaşındadır ama bunu okuduğumda etkilenmiyorum der. Bazısı 18 yaşındadır ama bunu okuduğumda etkileniyorum der. 18 demeyeyim, abarttım. Ama 16, 17 falandır. Neyse, iç kısmını size göstereyim. Şöyle. Çok tatlı. Tam bir Barbie bebek. Çok güzel. Kızı hayal ettim de aşırı iyi. Çocuğu da hayal ettim biraz. O da bence aşırı iyi. Sanırım bu şey. Sanırım değil. Direkt Ahududu Pansiyon. Çok iyi. Ay bir ara Ayşe Dudu muhabbeti oldu orada. <laughs> Attım. Çok manyak bu kız. Mutluyken okursanız mutluluğunuza mutluluk katar ve mutsuzken başlarsanız sizi mutlu edebilecek bir kitap kesinlikle. Yani mutsuzsanız kesin alın okuyun. Ya da Reading Slump'taysanız da sizi Reading Slump'tan çıkarabilir. Yani her ruh halinde okunabilecek bir kitap ve sizin modunuzu yükseltecek, enerjinizi tavana çıkaracak bir kitap olduğunu düşünüyorum. O zaman ben gideyim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri çok çok seviyorum. Bay bay.